Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üçüncü Brawl Stars videomuzu çekiyoruz. Şöyle yazalım arkadaşımıza. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaş yanımda arkadaşım Fırat var. Kurs arkadaşım. Şöyle hesabını göstereyim. Güzel bir hesap. Kaç kupaymış? on yedi bini geçti. Sonra şöyle kulübümüze bakalım. Yerelde kaçıncı olmuşuz? Bazen yerele çıkıyoruz, geri giriyoruz. Yerelden çıkıp bazenleri geri ol, e, çıkıyoruz yerelden. Yani yer kulüp hadi. Tabi olmadı ha. Hı. Evet arkadaşlar. Yerel kulüp. Evet, dokuz yüz doksan dördüncüyüz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Hmm, nerede? Ha, Piper.
Bless your heart.
Bakın arkadaşlar kostümü. Diğer videoda da göstermiştim.
This ain't my first rodeo. Give me some sugar.
Arkadaşlar Fırat arkadaşım çok güzel oynuyor. Kurs arkadaşım. Öyle. Heh. Şimdi açıldı. Leon Leon'u mu öldürdü? Oy. Ya gitmedi ya. Fırat öleceğim Fırat. Fırat kaç Fırat. Öl öldürmeye geliyorlar. Fırat gel bence sen. Arkadaşlar Leon.
Arkadaşlar niye şimdi? Oho. Şöyle
I'm done.
oynayamıyorum arkadaşlar Piper'la.
Come get it.
Şöyle ben kendi karakterimi seçeceğim.
Game not over.
Şöyle.
Player one, get ready. Woo!
Şimdi arkadaşımıza savaşçı önerelim.
Let's go!
Evet, seçsin.
Let's go kick some.
Tamam. İnşallah bu sefer eksi yemeyiz. Eksi iki yedik. İnşallah sesim geliyordur. Bazen de sesim kısık geliyor. Hemen. Öl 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 öl. Ayda. Niye hemen öldük? Oho, nereden çıkıyorsun ya sen? Fırat ölme. Kanka lütfen ölme lütfen. Al onu, adamsın sen. Şimdi ben geleceğim. Edeceğiz. Gel buraya. Arkadaşlar sekiz bit yavaş olduğu için nereye gidiyorsun ya? Lan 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 lan. Yine öleceğiz. Yine öldüm. Aa, boş yere ultisini çekti. Za. İnşallah o ikiye kalırız. Tamam gel çık. Çık kanka. Tamam. Oy yedi yükler. Şöyle.
Şöyle. Şöyle fake gelsin. İşte şöyle fake yersin diyecektim, öldüm. Tam da Fırat geliyordu. Neyse. Yeni etkinlik gelmiş. Kara göründü. Hmm. Ben arkadaşlar Berli dur. Büyücü Berli ile değil. Normal Berli ile. Şimdi savaşçı önerelim.
Time to go to work.
Kanka sen şunu al. Max bende var da almıyorum.
Turbo time! No time, gotta move.
İşte hazır ver. Arkadaşlar bu videoda yüzümü göstermiyorum. Öbür videoda da göster. Arkadaşlar iki videoyu da Fırat'la çekeceğiz. Bunu da bilmiş olun. Ama diğer videolarım da olacak. Çok fazla Brawl Stars videom olacak. Ya bana niye değdi ya? Ya sen nasıl tek tek attın bana? Doğru ya. Fırat öleceğim Fırat. Fırat kaç Fırat. Öleceğim. Saklan orada. Ben ne yapmıştım ha? Barley. Şurada birisi var. Yok. Nereye gitti ya? O ne? Oy, totem koydu. Ya. Arkadaşlar bu videoda çok kötü oynuyorum. Arkadaşlar ben çift hesaplaşmada fazla iyi oynayamıyorum. O yüzden. Yoksa güzel oynuyorum. Ya şans. Öleceğim Fırat, öleceğim. Neyse şansımız ya be. Aha. Tara var, Tara var, Tara ya. Ya. İşte böyle alırız Tara'yı. Daha Tara diyorum, Piper. Tara nerede? Tara da şurada. Şimdi onu öldürün. Darley'e koşun.
Şöyle ya. Hemen totem koyuyor. Oy. Lan öldüreceğim öyle. Of, ne yaptık? İkimiz aldı.
Ready for another?
İkimizi nasıl aldı? Neyse. O zaman ben Brock seçeyim.
Woo! Take the game on.
Oo, tamam, hazır ver.
Gotta get that loot.
Gel gidelim. Neyse, benimki geç başlıyor. Ne? Sal beni. Oh, ölüyordum. Şuradan gel sen. Hop. Oy değiyordu. Oy yine değiyordu. Kanka yine öleceğim kanka. Tamam. Çok uzaktan vuruyor ya. Çok kötü. De gelmedi ki, gelmedi ki. Hayır. El Primo git. Uf. Geliyor daha.
Gelmedi. Hayır hayır hayır. Ben ölmeyeceğim, ben ölmeyeceğim, ben ölmeyeceğim. Yes be. Ne yapıyorsun sen? Aha aldı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar El Primo üstüme atladı. Orada hani yay var ya.
It's time to level up.
Oradan nasıl yaptıysa hem ultisini çekti hem de şuradan sıçradı. Ay değil ya. Ay. Ay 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 ay. Ya değiyordu ama. Git git. Ya siz. Oo, tek attı. Evet şöyle doğayım ortaya şöyle. Of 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 of. Öldüm. Neyse. İyi oynadık. Artı yedi aldık.
Let's go.
Arkadaşlar bence Bo.
We must fight for peace.
En iyi Bo.
I am guided by the spirits.
Hazır ver. Evet arkadaşlar. Şöyle.
Let's uncover the mystery of history.
Tamam. İyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi neydi? Domuz binicisi Carl kostümü var onda.
I am guided by the spirits.
Aksesuarı da var. O herhalde şeyleydi. Neydi? Evet. Elmasla o. Taşla yani. Nita sen beni alamazsın. Hiç boşuna uğraşma. Ya dur bana değil. Aa. Şuraya saklan gel. Bende niyeyse şu kenarda göz simgesi veriyor. Neyse artık o. Bak. Gelecek şimdi. Beni niye araya aldınız? Ya at, attığında da hep bana tutuyor ya. Nasıl şey ya?
Fırat neyse. Karlı kaç seviye diye soracaktım, sorulmuyor. <laughs> Hala beş mi ya? Ya ya bizim
Benden gider gıcık alınıp durma.
bizim bizim peşimizi bırakın. Şöyle ya yine mi değmiyor ya? Bir de yeter ya. Aa, Max al. Kanka Max al. Max al, Max'i, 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 Max'i. Lan Max al diyorum sana, Max. İşte baba pro, yes baba king. Of. Lan beni içeriye çekti. Of. İyi iyi, çok iyi. Artı bir. Aa. sekiz bin beş yüz. Arkadaşlar sizinle birlikte arkadaşlar size diyecektim. Şu e, Emz. Emz alınca sizlerle beraber alacak demiştim. Yapamadım. E, aldım. Çok sevdiğim için karakteri Emz'i oynadım. Şimdi siz de görmüş olun. Aldım yani. Şöyle inşallah karakter çıkar. Hayır, çıkmadı. Ama yükseltme geldi. Şöyle. Çıkmadı. Çıkamadı yazdım ya. Neyse. Hmm. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna daha geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Mega Kutu dokuz binde sizlerle beraber beraberiz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.